Ya Firavun Anubis. Yeah. Bu akşam da hüzün hükmetti şarkılara. Başını ellerinin arasına koyup düşünmek boş. Gitti giden, veda et artık aşklara. Yağmurlar bak bu akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarda kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda seni yakar bu yalnızlıklar. Yağmurlar bak bu akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarda kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda seni yakar bu yalnızlıklar. Bana bu akşam biraz şarap, biraz dağılmış aşklar verin. Kafam güzel olduğunda sana söz şarkılar söylerim. Ellerimde son bir beste giden sevdanın ardından. Hadi kaldır kadehleri, dünün farkı yok yarından. Beni böyle kahredenler eski dosttan hatıralar. Hani nerede söz verenler, neredeler bu canımı alanlar? Sabah olmadan bitse türküm, sigaramdan son dumanlar. Hayat işte bak biter bir gün, gözyaşlarım gülüme damlar. Yağmurlar bak bu akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarda kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda seni yakar bu yalnızlıklar. Yağmurlar bak bu akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarda kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda seni yakar bu yalnızlıklar.
Yalnızım, bu tek aşkım, mazide kalan gül demesi. Sahte sözler, boş yüzler, bana vaat edilen sade güzler. Ben ve duvara karşı çığlıklar, sen ve hayatında hep pişman. Bense çokça artık depresif, varoluştan yok oluşa. Bu hikaye kulaklara, bu beden toprağa. Fail meçhul, fail yok, fail biter, şeyhum gider. Kimler gelir, herkes susar. Gidene kal diyemem, fallara inanamam ama ben gururu da yenemez, bilirsin sen, bilirsin sen, bilirsin sen.
Yağmurlar bak bu Akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarda kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda, seni yakar bu yalnızlıklar. Yağmurlar bak bu akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarda kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda, seni yakar bu yalnızlıklar.